Growtopia'yı duymuşsundur ya da belki hiç duymadın ama kesin denk gelmişsindir. İki boyutlu bir sandbox M M O oyunu. Blok kırıyorsun, farm yapıyorsun, dünya kuruyorsun ve ticaretle uğraşıyorsun. Sistem ise tamamen oyuncu ekonomisine dayanıyor. World Lock'lar, Diamond Lock'lar, para birimleri falan, olay bayağı büyük ve karışık. Ama öyle her şey güllük gülistanlık değil. Dolandırıcılık yapanlar, otomasyon botları kullananlar ve kumarbaz tayfa. Oyunun bu kirli yönü hakkında daha detaylı ve uzun bir belgesel yayınlayacağım. Ama bugünün konusu farklı. Kısaca oyun hem yaratıcı hem kaotik ama neyin ne olduğunu bilirsen gerçekten çok keyif alıyorsun. Yeniysen özellikle daha dikkatli olman lazım. Bu videoda tam da onu yapacağız ve Growtopia'ya iki bin yirmi beş yılında sıfırdan başlayıp hep birlikte gelişeceğiz. Lafı daha fazla dolandırmadan videoya geçelim. Oyuna başlar başlamaz tutorial dünyasındaki hazır seedlerden lava, rock ve dirt seed toplayıp yeni bir dünya kuruyorum.
I remember the moment I got left behind. Faces fade to black as they move from the light. Am I even real?
Kurduğum yeni dünyada tutorial dünyasından aldığım lavaları farmlayıp biraz seed elde ediyorum.
Look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating me. My feet glued to the floor, I'm not moving anywhere. Locked inside of a crowd that couldn't care less. Everything was moving so fast. Everywhere I look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating me alive.
Time moves on and on. Can I stomach it? Can I stomach it? Where did I go wrong? I fear building appetite, but time is eating.
Bu seedleri TOKO, yani lava seed karşılığında eşya alabileceğimiz mağazalara götürüp pickaxe almayı hedefliyorum ki pickaxe blokları daha hızlı kırmamıza yarayacak. Fakat bir oyuncu yeni başladığımı anlayıp bana çok ucuza Air Robinson, Reaper Wing ve pickaxe veriyor. Bu itemlar sayesinde artık çok daha rahat çalışabilirim. Dünyama geri döndüğümde orayı bir dirt farm haline getiriyorum ve bu sırada dünyadan çıkan rock, lava ve dirt seedlerini toplamaya özen gösteriyorum.
I wish a void opened in the air. Just suck me up, cause I really, I really don't care. While I'm falling, I wondered if you would miss me when, miss me when I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone. I feel so hollow, hollow inside, hollow inside. Promise me everything, promise me everything, but please don't lie. Disappointment echoes in my brain. Anyone would really go insane. Empty hands promised me everything, gave me nothing in the end. While I'm falling, I wondered if you would miss me when, miss me when I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone. I feel so hollow, hollow inside, hollow inside.
Promise me everything, promise me everything, but please don't lie. When I fall, I fall. Would you miss me at all? I feel so hollow, hollow inside, hollow inside. Promise me everything, promise me everything, but please don't lie.
I thought we had it all.
Uzun uğraşlar sonucu Dirt Farm'ı bitirip dünyayı kazarken elde ettiğim seedleri birleştirerek Wooden Block ve Grass Seed elde ediyorum. Daha sonra bu seedleri birleştirip Wooden Platform elde edeceğim ve onları satarak ilk W L'mi kazanacağım.
To each other, go wipe out what's on my mind. It's been a while since I could hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you.
Over you. I need to let go. I still wish you the best for tomorrow. Of what you felt, what I felt is totally different from each other. This delusion kept in our hearts. It's been a while since I could hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you, over you, over you.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.
Normalde bu video çok daha uzun olacaktı fakat iki haftadır YouTube için hazırlanıyorum ve ciddi manada çok yoruldum. Gerek tasarımlardı gerek edit programını öğrenmekti derken hem fiziksel hem mental olarak çökmüş vaziyetteyim. O yüzden bu videodaki ham oyun kaydını iki saat tuttum. Ve sonraki videolarda bu kaydı beş saate çıkaracağım. Standart olarak beş saat ham görüntü olacak elimde. Editlenmiş haliyle de minimum yirmi dakikalık belgesel tadında videolar ortaya çıkacak. Dediğim gibi kanalda da videoyu hazırlamak beni çok yordu. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse veya sizlere bir şeyler katabildiysem like atıp bana çok büyük mental destek sağlayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.